Ramazan ayının başlamasıyla birlikte Şanlıurfa'da ikamet eden vatandaşlar balık tüketmek yerine sulu yemek ve ete yöneliyor. Bu değişiklik balıkçıları olumsuz etkilerken balığa olan talebin azalmasına neden oluyor.
Şanlıurfa'da tezgahlarda çeşit çeşit balıklar bulunmasına rağmen eskisi kadar ilgi görmüyor.
Oruçlu olduğu için ister istemez millet şimdi şu anda etin derdine düşmüş.
Bu durum balık tüketiminin azalmasına ve nihayetinde balık yeme kültürünün yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalmasına yol açıyor.
Ederse tekrar yani devam ederler yani tekrar.
Çeşitli sağlık faydalarıyla bilinen balıklar kalp sağlığından kolesterole kadar bir dizi fayda sunuyor.
Hamsidir, istavrittir. Şu anda
Ancak tezgahlardaki fiyatlar oldukça yüksek.
100 milyon. Ondan sonra istavritin kilosu, Karadeniz istavriti var mesela bak şudur.
Hamsi 100 lira, istavrit 120 lira, palamut 100 lira, çupra 120 lira ve levrek 250 lira olarak satılıyor.
Çupranın kilosu 220 milyon. Levrekin kilosu 250 milyon.
Şanlıurfa'da balık satışı yapan esnaf ise şunları dile getiriyor.
Nasıl sağlığa faydası var? Yani bugün neyi hangisini söylüyor ki? Hangisini söylüyor? Mesela somon balığı. Somon balığı çocuklar için dördür. Boylarını uzatıyor, kilolarını geliştiriyor. Ondan sonra çupra kalp için iyidir, kolesterol için iyidir. Nelere, her şeye faydası var.